Türküz. Manga karışık mı yine?
Şimdi iki kişi kalıyor dışarıda. Kim o şu an?
Ben.
O Oğuzhan.
Biri de ben.
Bir de babuş. Aynen.
Türk müsünüz?
Evet.
Evet. Türk. Evet.
Tamam, ne oynuyorsunuz siz?
Ben Sıhhiye.
Sen?
Ben ortaya karışık destek falan oynuyorum. Gözcü oynuyorum bazen.
Tamam, Latarsen, Latarsen şey...
Gözcü diyelim.
Tamam Latarsen sen git şey Babuş'un yanına. Oğuzhan gelsin buraya.
Tamam.
Ben Davut'taymışım.
Siz neredeydiniz? Dur bakayım.
Mehmet, e, sen de senkronize olacağız biz, tamam mı?
Hedefi müdafaa edin.
Olur.
Ben geldim.
Ya bir dur ya, bismillah, doğduğum gibi araba ezdi lan beni.
Şimdi.
Şimdi ne yapıyorduk hacı?
Evet komutanım. Yukarıda biri var. Ben onu bir alayım, hemen geliyorum.
Onların askerlerinden birini görüyorum.
Kafama atma. Hayır.
Hasım askeri o tarafta.
Yakın mı size?
Oraya bakın. Bir gözcü.
Gelmeseydiniz hiç.
Düşman askeri görüldü. Düşman sıhhiyeci.
Destek devam abi. Yok yok kanka.
B'ye oturdum bu arada ama.
Desteğe döndüm. B'ye geldim. Geldim yanına.
Tamam.
Ay yarabbim ya.
Help her tarafta.
Kanka iki kişi her <laughs> binaların içinden çıkıverdiler bir anda.
Aklım gitti.
Ya geldi kafama çarptı.
Düşman gözcüsü.
Ulan
Nereden buluyor?
Bizim böyle ezerek geçiyor.
Dur bakayım ya. Şurada, şurada, tamam.
Ya şuraya iki saniye bir sisleyip karşıya geçebilirim ya.
Ya.
Hiç Allah Allah.
Abi anlamadım, biraz söylesene.
Of, burada
Hedef şu.
hemen geç demişsin, arkandaydım, geliyordum.
Allah şey e, desteğe döndüm, sonra tekrardan gözcüye geri geldim.
Dur, dur bir, dur bir.
Onu gördünüz mü? Onların askerlerinden biri.
Ölme ölme ölme. Öldüm.
Düşman sıhhiyeci tespit edildi.
Kral Cemalettin. Aa, önümüzü biri yatıyor. Aa!
Bakın bir sıhhiyeci.
Kaçamadım ben.
Dikkat! Düşman askeri!
N T.
Bu onların gözcülerinden biri. Bir düşman gözcüsü görüyorum.
Ercan tava bas.
Helal. on beşe sıfır mı?
Oho.
Oo.
Ah, ben de diyorum niye konuşmuyor?
O kadar.
Full odak.
Espezio. Ne Espezio'su biter, ne Erfun'u biter, ne Impos'u biter.
Patladı.
Bir sıhhiyeci görüldü.
Bıktım bunlardan. Aa, doğdum nasıl ya? Bak.
Hadi hadi sıhhiyeciler hadi. Bak yanımda onca adam var. Biri de kaldırmıyor ya.
Hayır.
Deme o.
Hayır.
Neredesin?
Ha, tamam neyse kaldırdılar.
Gittik mi C'ye artık?
C'yi aldık.
Makinalı tüfek. Düşman.
Uncle is popping off yazmış. Evet. Abi.
Bir sıhhiyeci görüyorum.
Abi ben deli gibi kaldırırken başka hiç adamlar hiçbiri kaldırmıyor. Başka
Kaldır, kaldırmıyorlar ya.
Aa, Espezio öyle aşağı yatırırlar ha.
Allah
Aa, seni de.
Bir şey söyleyeceğim. Destekler bana yardım etsin.
Neredesin?
Tamir için. Tamir aleti lazım.
D, D tarafında yamaçta.
Tamir aleti lazım.
Ölünce.
Tamam.
İçeri girdiler ya.
D'nin güneyinde.
Evet. <laughs> Fuck.
Bir sıhhiyeci görüyorum. Bir asker görüldü. Bakın bir sıhhiyeci. Sıhhiyeci. Aha orada.
Senin olduğun yere doğamıyorum abi.
Bir sıhhiyeciye doğru bakıyorum.
Aa, gördüm de. O adama bak, yirmi Yaptı vallahi.
Allah Allah.
Bize gözcü lazım.
Evet abi.
Bir tane adam sıkıyor şu an bana.
Ercan tava bas.
Gördüm, yok.
Eyvallah Cemalettin'cim. Teşekkür ederim.
Ben kaldırmadım ama olsun.
<laughs>
Bu bir tank.
Ne yapıyorsun abi?
Sir Uncle maşallahımız var.
Harbiden ha. Şeysin. Ah.
Hadi. Cemalettin sen geldin bu sefer. Yok, benim.
Bak biri benim sürekli killerimi çalıyor.
Teşekkür ederim.
O çocuğu döveceğim şimdi. Bir tane de gözcü sürekli bana bakıp duruyor.
Ay ama
Allah kahretmesin.
Biz dün Babuş Hacı oynayınca tank sürmeye alıştık.
We are losing objective Charlie.
Abi yeter. Kaç tane mermim var ya?
Babuş. Bak gerçekten yeter artık, yeter. Ya yeter ya.
Şurada hasım askeri.
We have taken objective Apples.
Saat
Aha düşman nöbetçisi.
Başaramıyorum.
Vurmuyor ya.
We have lost objective
Gerçekten başaramıyorum.
Bir düşman askeri görüldü.
Kanka şey özel asker var, bakıyor musun? C'de
Hemen bakıyorum. Aynen. Hemen bakmaya çalışıyorum.
Ay.
Kafamı çıkartamıyorum ki.
Ya sen bana oradan nasıl sıkabiliyorsun? Aynı silah bende de var kardeşim.
<laughs> Abi bari sen yapma ya.
Ya
Sağdan yedim. Sağdan yedim. Sağdan yiyorum.
Aynen aynen sağdan sağdan. O sağdaki evin içindeler.
Alın abi.
Hadi görüşürüz.
Ben ta şey tamire kaçtım. Madde de bizde. Atla koşuyor yine ortalıkta.
Wow.
<laughs>
Madde herhangi bir araçsız oynayamıyor ya. Ya bak bir şey söyleyeyim mi?
Çaklı adam abi.
Bir daha Impuls beni vurursa alt F dört çekeceğim.
Hayır.
We have lost objective Apples.
Yeter artık ne olur.
Birilerini altmış yetmiş vurup öldürememekten o kadar sıkıldım ki.
Hangi birliksin?
Gözcü. Birine vuruyorum tamamlayan olmuyor. Üç kişi haşet ediyorlar beni sürekli.
Abi şu özel asker çok fena darlıyor.
Ee, evet şu G ile
Abi vuruyorum
Ona
başlıyor değil mi adı?
ölmüyor.
G ile
baktım
Utku diyor ki
başlayan
arkan
abi iyi misin?
enayi.
Lütfen nefes al. <laughs> İyiyim iyiyim.
Ölmüyor ki.
<laughs>
İmpulsu aldım Aycan, bak senin üstüne göre.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ha ne oldu? Impuls. Ağlıyor musun? Impuls.
Abisine söyledi. <laughs>
<laughs> Abime söylerim seni. Abim alır paşanı aşağı Impuls.
Ne olur hayır.
Abi nasıl bir yetişmektir ya.
Öldüm. Öldüm. otuz birde öldüm.
Ah,
Aycan otuz bire sıfır gidiyordum.
Ah be yine impuls.
Cuma dün yedik ya.
bir şey söyleyeceğim. Dün bu skordayken Erfun'a laf ediyordun.
O otuz bire dört yalnız.
Uhu, doğru. Doğru.